Evet efendim, selamlar. Bugün yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi beş, güzel bir yaz günü. Dışarısı bizi çağırıyor, biz içeride çalışmaya devam. A G S hazırlık sürecinde olanlar harıl harıl, e, çalışıyorlardır diye umuyorum, tahmin ediyorum. Bu sürecin içerisine girdiyseniz şu an gerçekten de, e, çalışmalarınızı ciddi yoğunlaştıracağınız bir evredesiniz. Umarım işler yolundadır. Bir şeyi hatırlatmak üzere bu videoyu çekiyorum. E, K-, A G S puanlarının oluşumu. Bana gelen sorularda hem yorumlarda hem özelden attıklarınız mesajlarda, attığınız mesajlarda şöyle bir durum söz konusu. Bana sürekli şu soruluyor. Şu kadar net yapsam yeter mi? Şu kadar net yaparsam atanır mıyım? Arkadaşlar bir kere sınavın, e, mantığını ve sınavın formatını iyi bilmemiz lazım. Biz A G S'de seksen soruya giriyoruz zannediyoruz. Tek bir test zannediyoruz A G S'yi. Ama A G S tek bir test değil. A G S'nin içerisinde altı tane alt test var. Yani sözel yetenek, sayısal yetenek, tarih, Türkiye coğrafyası, eğitimin temelleri ve Türk eğitim sistemi ve altıncısı da mevzuat. Şimdi bakın, bir A G S puanı oluşurken Ö A B T'siz kısmı söylüyorum. Şu olacak. Acaba Türkiye genelinde sözel yetenek ortalaması kaç olacak? Sayısal yetenek ortalaması kaç olacak? Tarih, coğrafya, eğitim ve mevzuat. Bunların tek tek ortalaması önemli. İkincisi, bu her bir alt teste, yani seksen soruluk tek se-, test zannettiğiniz testin altı alt testi var. Her bir alt teste kaç tane s-, e, şey, her bir alt teste, her bir alt testin standart sapması kaç olacak? Şimdi baktığınızda bu bir bağıl değerlendirme. Yani sizin matematikte şu kadar net yapmanız önemli değil. Grup içerisindeki o netinizin ne ifade ettiği önemli. Yani aritmetik ortalamanın kaç standart sapma ötesine geçiyorsun her testte. Eğer her testte standart sapma açısından baktığında aritmetik ortalamanın iki standart sapma ötesine geçebiliyorsan süpersin. Onun için bakın şöyle bakacaksınız. on beş soruluk Türkçe testinde Türkiye ortalaması kaç olur? Standart sapma kaç olur? on beş soruluk sayısal yetenekte Türkiye ortalaması kaç olacak? Standart sapma kaç olacak? Standart sapmayı da şu şekilde insanlar yanlış biliyorlar. Onu da aydınlatayım e, naçizane. Standart sapma her bir bireyin ay-, e, aritmetik ortalamadan ortalama uzaklığını veren bir değerdir. Öyle bir parametredir. Yani saçılım ölçüsüdür, dağılım ölçüsüdür. Yani standart sapma büyüdükçe o grup heterojenleşiyor. Yani birbirinden farklı sonuçlar alınıyor demektir.
Standart sapma küçüldükçe grup birbirine benzeşiyor demektir. Dolayısıyla bir dağılımda standart sapma büyüdükçe o testte farklılaşma fazladır anlamına gelir. Şimdi ne dedik? Her bir alt testin, yani sözel yetenekte aritmetik ortalama kaç olacak? Bunu biliyor muyuz şu an? iki bin yirmi beş için? Bilmiyoruz. on üç Temmuz'da, hatta on üç Ağustos'ta sonuçlar açıklandığında belli olacak. Ö S Y M bu verileri yayınlıyor. Sayısal yeteneğimi biliyor muyum ben ortalama ve standart sapmasını bilmiyorum. Hakeza tarih, coğrafya, her bir alt test, bak altı test diyorum. A G S bir test değil, altı alt test puanlarken. Dolayısıyla baktığınızda her bir alt testin ben aritmetik ortalaması ve standart sapmasını bilmek zorundayım. Hani şu hani puan hesaplama şeyleri falan var ya, ee, ne o? Robotları internette giriyorsunuz, web sitelerinde var. Onlara dikkat ederseniz ne yapılıyor? Tek tek doğru ve yanlış sayılarınızı giriyorsunuz. A G S iki bin yirmi beş puan hesaplama robotları ne zaman işlev görmeye başlayacak? iki bin yirmi beş ortalamaları o altı testin ve standart sapmaları belli olduktan sonra size A G S puan hesaplama motorları şunu isteyecek sizden. Senin say-, sözel yeteneğin kaç? Sayısal yeteneğindeki doğru yanlış kaç? Tarihteki doğru yanlış sayın kaç? İşte, e, coğrafyada, eğitimde ve mevzuatta kaç? altı testin ağırlıklandırılarak oluşturulan puanı sizin A G S puanınızı oluşturacak. Tabii bir de eğer Ö A B T'niz varsa bu yüzde elli de Ö A B T ile ilişkilendirilecek. Dolayısıyla şöyle bir şey var bakın. Hani şu kadar net yaparsam bana yeter mi, bu kadar net yaparsam bana yeter mi meselesi değil bu. Başkalarının yapamadığı şeyde alt testte bu sayısal yetenek midir, eğitim midir, işte tarih midir? Sen düşük netlerle bile, eğer ortalama düşük kalırsa düşük netlerle bile iyi puan çıkartabilirsin. O testin sana kümülatif puanına katkısı yüksek olur. Ne demek istiyorum? Bakın tekrar toparlıyorum söyleyeceklerimi. Bu seksen soruluk A G S sınavı aslında altı sınavın toplam puanıyla oluşacak. Bunun puanlaması açısından, puanlama mantığı açısından baktığımızda sözel yetenek, sayısal yetenek, tarih, coğrafya, eğitim, mevzuat, altı alt test. Ya yirmi dört eğitim sorusunda kaç yapıyorsun? sekiz mevzuat sorusunda kaç net yaptın? O mevzuatta, e, şeyde, eğitimde kaç ortalama çıktı? Bunları bilmeden, e, afaki üfürmeler olur, şu kadar yapsanız, bu kadar yapsın. Benim söylediğim bir önceki, hani ilk baştaki şeyde, yani şu, e, matematik ortalaması otuz soruda bu kadar, on beş soruda bu kadar olabilire yönelik bir modellemeydi.
Ve şu an puan hesaplamalarında bakın şu şeyi yansıtayım ben size. Oradan da daha rahat görün. Bakın eğer herhangi bir şekilde Ö A B T'niz yoksa o zaman sizin P bir puanınız hesaplanacak. Ve şöyle hesaplanacak P bir puanınız. Sözel yetenekte yaptığınız net eksi o sözel yetenek testinin aritmetik ortalaması bölü standart sapma. Yani buradaki sizin standart başarı puanınız sözel yetenekte bulunacak. Aynı şekilde sayısal yetenekte yaptığınız net ve o sayısal netin aritmetik ortalaması bölü standart sapma. Tarihte, coğrafyada, eğitimde ve mevzuatta herkese. Bunlar tek tek bulunduktan sonra bakın ağırlıklandırmaları var. yüzde yirmi ağırlık sözel yeteneğin. Bu standart puanınızın yüzde yirmisini sözel yetenek, yüzde yirmisini sayısal yetenek, yüzde on beşini tarih, yüzde onunu Türkiye coğrafyası, yüzde yirmi beşini hangisi? Eğitim, yüzde onda mevzuat ağırlıklandırılarak toplam puanınız oluşacak. Ö A B T'niz yoksa, bak bu P bir için söylüyorum. Eğer Ö A B T'niz varsa, çünkü yüzde ellisi Ö A B T'den gelecek, o zaman bunların ağırlıkları yarıya düşüyor Ö A B T'niz varsa. Yani yüzde ellilik kısım kalıyor çünkü, e, A G S'ye kalan, e, puan katkısı. yüzde ellilik kısım olunca da otomatikman Ö A B T'si olanlar için sözel yeteneğin ağırlıklandırıldığında, standart puan ağırlıklandırmasında yüzde onluk bir etkisi olacak. Sayısal yeteneğin yüzde on, tarihin yüzde yedi buçuk, Türkiye coğrafyasının yüzde beş, eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi'nin yüzde on iki buçuk, yirmi beş. Hani yüzde yüz de A G S'si sadece olanlar, öğretmenlik alan bilgisi test olmayanlar için. Ama Ö A B T'niz varsa yarısı, yüzde ellisi Ö A B T demek. Bu şekilde ağırlıklandırılacak. Dolayısıyla bakın şu kadar net bu kadar net meselesi değil mesele. Mesele şu. Mesele sizin düşük net olan, düşük net ortalaması olan alt testlerde iyi net çıkartmanız sizin için müthiş yararlı olur. Eğer yüksek net yapılan, diyelim ki yüksek net yapılan ne olabilir diyelim? Ee, on mevzuat, ee, ta sekiz soru var. sekiz soruda ortalama altı buçuk çıkmış. Sen sekiz yaptım diye çok sevinme. Çünkü zaten ortalama altı buçuk. Oradan sana katkı daha az olacak. Ama atıyorum matematikte ya da atıyorum işte Türkçe'de ortalama düşük. Sen daha düşük netle göreceli olarak mesela işte on beş soruda on netle, sekiz netle belki de mevzuatın getireceğinden fazla katkı sağlayacak olabilirsin. Ya da tam tersi eğitimde Aynı şey geçer. Türkiye coğrafyasında aynı durum geçerli. Yani bak bir daha söylüyorum. Ee, onun için şu kadar net yaptım, bu kadar net yaptım diye e, sürekli soru sorduğunuzda ben hani bu soruları anlamlı bulmuyorum. Her bir testin ben aritmetik ortalaması, standart sapmasını şu an bilmiyorum. Ne zaman öğreneceğim? on üç Ağustos'ta öğreneceğim. Ve hani e, hesaplanırken altı alt testiniz hesaplanacak. Siz mesela şu an yayınlarda yapılan yanlışlardan birisi şu, yayın evlerinin yayınladıkları denemelerde. seksen soruyu monoblok halde hazırlıyorlar. Sanki şey olacakmış gibi. Halbuki onların her birisi ayrı alt test. Sözel yeteneği başlıklandıracak ilk on beş soru. birden on beşe kadar. Sonra arka sayfaya geçecek. Sayısal yetenek birden on beşe kadar. Tarih birden ona kadar. Coğrafya birden sekize kadar. Ayrı ayrı bunlar testler. Aynı kitapçığın içerisinde ayrı testler olarak karşınıza çıkacak. Böyle olması lazım ölçme açısından. Dolayısıyla hani bu puan hesaplaması şu kadar net bana yeter mi, bu kadar atanabilmem için. E, ya şunu anlıyorum, hani insan belirgin bir e, ölçüt istiyor kendisine. Ama bu ölçütü şu an söyleme, benim şansım yok. Keşke hani böyle Allah bana bir güç verse, böyle geleceği görsem, desem ki sözel yetenek ortalaması iki bin yirmi beş bu olacak, standart sapması da bu olacak, şakır şakır sizin puanınızı hesaplayayım. Ya da iki bin yirmi beş A G S sonrasında kontenjanlar şu şekilde dağılacak. O zaman söyleyeyim arkadaşlar, yani bunları bilmedikten sonra yani veri temelli konuşmuyoruz demektir ve öğretmen adaylarının veri temelli bakması lazım. Analitik düşünmek gerekiyor. Bunu böyle yapmadığımız sürece işte Ahmet başka söyler, Şaban başka söyler, Hayriye farklı söyler. Onların her bir söylediğini ciddiye alırsınız. Gerek yok böyle bir şeye. Yani böyle bir durum yok çünkü. Altı alt test var diyorum bak. Puanlar böyle hesaplanıyor. Dolayısıyla <laughs> lütfen arkadaşlar, hani anlıyorum bakın şu çok kaygılarınız yoğun. Kaygılar çok fazla. Ancak yani bu sınavın e, mantığı böyle bir mantıkta değil. Yani şu kadar ne senin elli beş netin e, önemi şurada. Hangilerinden elli beş net toplamda? Yani atıyorum elli beş net var, elli beş net var. Her elli beş net aynı sonucu getirmeyecek sana. Dolayısıyla hangi alt testten o elli beş nete ulaştığın önemli. Çünkü her bir alt testin farklı şekilde ortalaması ve standart sapması oluşacak. Arkadaşlar bunu bu şekilde söyleyeyim. Ee, yani bunu birçoğunuz e, sanırım Çok farkında değil. Ee, ama bu durum böyle. Onun için lütfen e, bana e, şey olarak hani şu kadar net yapsam yeter mi, bu kadar net yapsam yeter mi şeklinde net cevaplar e, istediğiniz sorular yöneltmeyin. Çünkü bunun cevabı bende değil. Bunun cevabı on üç Ağustos'tan sonra oluşacak puanlarda. Yani oradaki ortalama ve standart sapmalarda bir sonraki sene için net şeyler söylenebilir. Ama bu sene için ben bir şey söyleme şansına sahip değilim. Neyse. <laughs> E, puanlar bu şekilde oluşacak, haberiniz olsun. Ona göre çalışın. Bakın hani son zamanlar zaten hani böyle stres yüklüyüz, şey yüklüyüz. E, puan hesabını bir kenara bırakın. Şu kadar neti, bu kadar neti bir kenara bırakın. Mümkün olduğunca net sayınızı arttırmaya çalışın. Ve tüm alt testlerden. Sadece ben şunu yapmayacağım, bunu yapmayacağım, şuradan ben yeter mi değil. Hepsinden arkadaşlar yapabileceğinizin maksimumunu yapmaya çalışın. Bu bir seçme sınavı. Seçme sınavlarında biliyorsunuz sıralamaya girmeniz lazım. Sıralamaya giremediğiniz takdirde istersen altmış beş net yap. Ne önemi var? Dolayısıyla yapabileceğiniz şekilde alanda en yüksek nete ulaşarak o sınırları zorlayıp içeriye böyle kafama atarsınız artık, e, tekmeyle mi girersiniz e, akademiden? E, bir şekilde kendinizi oraya sokmaya çalışın. Lütfen hani aheste revlik etmeyin, çok çalışın. Yani şu kadar net yeter bana oh deme şansınız yok. Yani diğerlerinin ne yaptığını bilmiyorsun ki şu an. Onun için bu yola girdiyseniz, bu yola hani şey yaptıysanız, başladıysanız sonunu getirin lütfen yani. Bu zor bir şey. Farkındayım ama başka çaremiz yok. Evet, neyse bu kadar yeter, uzatmayayım lafı. Ee, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Lütfen ha gayret deyin, son böyle enerjinizle bir kırk beş gün daha dayanın. Bak kırk beş gün sonra inşallah güzel sonuçlar alacağınıza da inanın. Olumsuz şeyler konuşanlara da çok şey yapmayın, bakmayın. Tıkayın kulaklarınızı. E, duygular bulaşıcıdır arkadaşlar. Negatif insanlarla, negatif şeylerle sürekli yüz yüze kalırsanız, maruz kalırsanız siz de negatifleşirsiniz. E, böyle bir şeye gerek yok. Umut bizim insanoğlunun en temel dinamiğidir, onu harekete geçiren. Umudunuz yoksa eyleminiz de olmaz. Onun için umut var olunuz, umutlu olunuz. Umutlu olursanız mutlu olma ihtimaliniz daha yüksektir. Evet, şimdilik bu kadar diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğitimin gücüne lütfen inanın.